Selamun Aleyküm tüm hayırseverlerimiz. Bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş Salı günü. Bir Dünya Derneği olarak Kuzey Gazze'de yaşayan mağdur ve mazlum kardeşlerimize temiz su dağıtım projemizi hayata geçirdik. Maalesef Kuzey Gazze'de temiz su bulmak artık bir lüks değil, imkansızlık haline geldi ve çoğu zaman susuz kalmamak için kirli su içmek zorunda kalıyorlar. Kıymetli bağışlarımız, sizin yardımlarınız tam zamanında ulaştı. Allah sizlerden razı olsun. Rabbim sizi korusun, ömrünüze bereket versin inşallah. Sizi tüm Gazze halkı adına teşekkür ediyorum.
Alev oldu yağdı, gözü karaydı. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa.
Gazze'nin cennet yüzlü kahraman çocukları, uyandırın paslanmış imanları, vicdanları. Gazze'nin cennet yüzlü kahraman çocukları, uyandırın.